Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. on sekiz Nisan S H I B fiyat tahmini. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Diş haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Yatırımcılar ne zaman S H I B'de volatilitenin artmasını bekleyebilir? CoinMarketCap'e göre kripto paraların çoğu kırmızı bölgede işlem görmeye devam ettiğinden alıcılar bu girişimi ele geçiremedi. S H I B U S D S H I B oranı son günde yüzde sıfır virgül elli dokuz arttı. Saatlik grafikte S H I B fiyatı, destekten çok dirence yakın olduğundan düşüşten ziyade yükseliş eğilimi gösteriyor. Günlük mum sıfır virgül dört sıfır iki bin iki yüz kırk yedi dolar yakınında kapanırsa, bir kırılma ve ardından sıfır virgül dört sıfır yirmi üç dolar alanına bir hareket beklenebilir. Daha büyük bir zaman diliminde ne boğalar ne de ayılar baskın durumda değil. S H I B fiyatı dünkü çubukta işlem görüyor. Bu da traderların yakın zamanda sert yükseliş veya düşüşler görme ihtimalinin düşük olduğu anlamına geliyor. Sonuç olarak sıfır virgül dört sıfır iki bin yüz elli sıfır virgül dört sıfır yirmi üç dolar aralığında devam eden konsolidasyon önümüzdeki günler için daha muhtemel senaryodur. Haftalık grafikte de benzer bir tablo var. Volatilitenin azalması, alıcı ve satıcıların gücünün olmadığını doğruladı. Bu durumda ay sonuna kadar mevcut fiyatlar civarında yatay işlem yapılması beklenebilir. S H I B, yazının yazıldığı sırada sıfır virgül dört sıfır iki bin iki yüz otuz dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.